Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine güzel bir Ling videosuyla karşınızdayım.
Классная песня. Просто не
Biliyorsunuz ki meta bir tık değişti. O yüzden de Ling nerf yemişti.
5 секунд до начала атаки.
Fakat şöyle bir olay var ki Ling nerf yerken bir yandan da buff yedi gibi bir şey oldu.
Задайте им жару.
Neden buff yedi?
Все отряды отправлены.
Biliyorsunuz ki artık orman rünü metadan kalktığı için suikastçı rünle oynanabiliyor Ling. Bu yüzden de çok rahat bir şekilde oyunu domine edebileceğini düşünüyorum. Ben de şöyle dedim, hem seriden Ling oynanır mı oynanmaz mı videosunu çekeyim.
Позор сделал меня изгоем.
Rahat bir şekilde Ling oynamaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyip like, yorum atarsanız çok memnun olurum.
В холодном оружии нет ничего хитроумного,
Şöyle bakayım. Böyle bir şey yapmam gerekiyor.
но оно всегда работает.
Parlaklığı biraz kıstım çünkü biliyorsunuz oyun çok şeffaflaştı. Bu yüzden de bayağı bir sıkıntı çekiyor.
Имя драконорожденного определило его судьбу.
Tamam, güzel.
Этот парень не победил, просто его избрали.
Oyun şeffaflaştığı için full parlaklıkta Ling ultisini göremiyorsunuz. O da bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Arkadaşlar bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. 200 kişilik bir DC kanalımız var. Orada hem kendinize pire bulabilirsiniz hem de etkinliklerde birbirinize yardım edebilirsiniz. Ayrıyeten de yakın zamanda 5v5 elmas çekilişli turnuvalar düzenlemeyi planlıyorum. Ekibinizi toplayıp DC'de kendi ekibinizi oluşturabilirsiniz turnuva için.
Моей свободы была цена.
Dediğim gibi açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Şöyle seriden redimizi de alalım. 4 olduk. ADC lane'i bot lane. Bir bas atmasa iyi olurdu. Şöyle yapalım.
Слыхал, что некий герой назначил за мою голову награду.
Tamam. Rakibin ADC'si var da. Ha, bizim One One X'de oynuyormuş.
Трудно смириться с унижением.
Верхняя линия, осторожно!
Güzel.
Нужна помощь! Атакуйте черепаху!
В холодном оружии нет ничего хитроумного, но оно всегда работает.
Yalnız şöyle bir şey fark ettim. Agalar, Turtle artık eskisi kadar hızlı bir şekilde alınmıyor. Bu bayağı bir sıkıntı.
Яйцо.
Kanka tapta yatma aşağıya sakın.
Я про еду, а не про песню. Этот парень не победил, просто его избрали.
Союзник убил черепаху!
Tam da düşündüğüm şeyi yaptılar. Mavimi oynarlar dedim. O yüzden smite atmadım.
Слыхал, что некий герой назначил за мою голову награду.
Güzel.
Меня зовут Линк. Второй раз повторять не буду.
Çok iyi oldu bu. Şu an otomatik olarak kazandık. Top lane'imiz de düşmedi. One One'ımız bas atmasa ben büyük olasılıkla orada One One lane'ini düşürürdüm ama neyse.
Имя дракона рожденного определило его судьбу.
Kestim onu. Güzel. Şu tapa bir oynamam gerekiyor inceden. Geleceğim mi?
Позор сделал меня изгоем.
Ah be. Kötü oynadık.
Трудно смириться с унижением.
Eskisi kadar hasar vermiyor Ling. O yüzden o biraz sıkıntı yaratıyor. Hani çok fazla hasar vermiyor ama hala metada yeri var bana göre.
У моей свободы была цена.
Beatrix'e yanaşamıyoruz ki. Görüş vermiyor. Şu an oyun maalesef ki biraz değişti. Şöyle biraz değişti. Artık oyunlar daha fazla uzamaya başladı.
Имя дракона определило его судьбу.
Bu yüzden de istediğiniz hareketleri tam olarak yapamıyorsunuz. Hani oyunlar daha fazla uzun sürüyor. Hatta Turtle falan da çok geç alıyor. Hani bana öyle geldi en azından.
Слыхал, что некий герой назначил за мою голову награду.
Mid'i rahat bir şekilde domine edemiyorsunuz artık. Bu da oyunun uzamasını sağladı. Bu çok güzel oldu bizim açımızdan. One One'a gideyim dedim de.
Союзник убит.
Neyse. Botun farmını vermem yalnız.
Позор сделал меня изгоем.
Şöyle şuradaki farmı alayım. Farm açısından ne durumdayız?
В холодном оружии нет ничего хитроумного, но оно всегда работает.
İyi, Roger'a fazladan şey yapmışız. Neydi onun ismi? Farm farkı atmışız. Turtle var. Turtle almamız gerekiyor.
Отступаем! В атаку!
Меня зовут. Второй раз повторять не буду.
Союзник убил черепаху!
Güzel. Berbat bir ulti attım. Onun sebebi enerjim yoktu. Ama en azından Turtle'ı çaldım. Bu da bayağı bir otomatik olarak takımı öne geçirdi. İyi, güzel gidiyoruz şu anlık ya. Ama şöyle bir sıkıntı var ki karşı ADC'nin farmı çok yüksek. O ADC'yi bir tık düşürmem gerekiyor benim.
У моей свободы была цена.
Abi bir şey diyeyim mi? Bize 2 ADC varmış lan. Yeni fark ettim ben. Ve şu an ona rağmen hiçbir şekilde 2 ADC'miz de ezilmemiş. Ya bir late'de biz pataklarız bunları.
Ультимейт не готов.
Трудно смириться с унижением.
Gördü beni.
Убит! Ультимейт готов.
Şunu bir alayım.
Ультимейт не готов.
Kanka berbat.
Этот парень непобедим.
Berbat şey attım. Böcek attım biliyor musun? Böceği tutturur diye güvendim ya. Çok kötü oynadım. Ben de kötü oynadım. Fırtınam bitsin, full kritikle bir şeyler yaparım. Günahkar çıkmaya gerek yok zaten. Top tarafında bizim çocuk düşmezse güzel olur.
У моей свободы была цена.
Tamam, Turtle'ın da 45 saniyesi var. Kaplumbağayı alırız. One One ne durumda? İyi gibi. Karşıda şu an büyücü olarak bir Gus var.
В холодном оружии нет,
O da pek sorun yaratacağını düşünmüyorum bana.
но оно всегда работает.
Evet kanka, gördüm orayı da.
Yetişir miyim bilmiyorum.
Имя дракона рожденного определило его судьбу.
Büyük olasılıkla tutarım. Tamam güzel. Ama fight'lara dahil olamıyorum ya. O bayağı bir benim açımdan kötü oluyor.
Слыхал, что некий герой назначил за мою голову награду.
Ekranı da göremiyorum şu an, telefonun ekranını. Kanka güzel hasar yedi. Öldü hatta. Aynen kardeşim.
Меня зовут...
Keserler herhalde Gus'u.
Второй раз.
Beatrix'i gördüm bu arada. Çalıda bir yerde pusuyor ama. Tam mid'e gitmiş. Kanka niye bozdun Turtle'ı ya?
Трудно смириться с унижением.
Yardım et. Yardım et, Turtle çok geç alınıyor. Güzel Turtle'ı da aldık. Şu an o kadar fight'a katılmasam bile Roger'a 600 gold ekstradan fark attım.
Делал меня изгоем.
Bu da benim açımdan bayağı güzel oldu. Matilda tam o yatar mı? Yatmaz, arkası geldi. Tamam canım da var. Şu Gusion biraz agresif oynasa bir şeyler yaparız ama.
В холодном оружии нет ничего хитроумного, но оно всегда работает.
At sen ikinci skillini, seni bir keseyim ben. Tamam güzel. Oğlum taşı varmış lan.
Ваша команда уничтожила башню.
Matilda Dodge mekanik kardeşim. Yalnız yatıyordum aşağıya. İyi bari mid kulesini aldık. Bu bizim açımızdan bayağı güzel oldu. Bu ne yapıyor lan? Kanka Gus geldi yine.
Наша башня была
Güzel. 3 asistimiz var. Hala iyi durumdayız. Kanka güzel tutuyorsunuz da benim hiçbir şeyim yok ki.
Союзник убит. Вы убили врага!
Слыхал, что некий герой назначил за мою голову награду.
Bunu da aldık. Bir şey diyeyim mi? Onu fark etmedim bu arada. Paquito'yu hiç görmedim.
У моей свободы была цена.
Şu an takım olarak gold olarak 2K öndeyiz. Aynen güzel. Mid'de kuframız var zaten. Mid'e açma şansı yok. Mid'e agresif oynayacağım da mavi bitecek diyecektim tam.
Трудно смириться с унижением.
Şöyle şunu da alayım. Bir Lord Fight'ıyla Nexus kulelerine dayanırız herhalde ya. Tapı da verdik.
Позор сделал меня изгоем.
Smite'ı bırakabilirim burada. Zaten şu an Lord'a girme gibi bir olasılığım yok.
Меня зовут Линк. Второй раз повторять не буду.
Kritiğim de bitti. Bayağı bir hasar atarım.
Tamam, kalkanını aldık, güzel.
Этот парень не просто его избрать.
Roger'ı da kestik burada. Şuradan da bir Gusion ultisi varmış. Güzel hasar.
Атакуйте лорда! В атаку!
İki tane ADC'miz var. Gelirseniz çok rahat bir şekilde alırız bu arada.
Меня зовут Линк. Второй раз повторять не буду.
Yalnız Ling'in şöyle bir olayı var. Dediğim gibi artık eskisi kadar hızlı bir şekilde alamıyorsunuz ormanları.
Имя дракона рожденного определило его.
Berbat bir smite. Güzel. Buradan da asistimizi aldık. Gelir misin Matilda? Böyle yapayım da. Çok güzel abi. Van Van 10 numara ulti açtı. Onu da keser misin? Kesersin Van Van. Helal oğlum. Van Van bir şey diyeyim mi? Baya güzel oynadı da. Bizim video hiç oldu. Ben hiç kill alamadım. Ama cidden üst lig olduğu için biliyorsunuz ki pek fazla agresif yapamıyorsunuz.
В холодном оружии нет ничего хитроумного, но оно всегда работает.
Hatayı affetmiyorlar. Zaten şu anda da maç biter mi pek sanmıyorum. Karşı Roger'ın mavisine gideceğim şurayı da alıp. 9 Lord'uyla önceden oyun bitirme olasılığımız vardı.
Этот парень не победил, просто его избрали.
Bitirebiliyorduk. En kötü 3 tane kulesini açıyorduk rakibin. Artık kuleyi dahi neredeyse açamıyor gibi bir şey oluyor. Bakayım. Aynen. Hasar bile yememiş kule. Bu şekilde rahatça şunu da alalım.
У моей свободы была цена.
Kanka güzel bir fight'la bir şeyler yaparız. Farm durumum ne durumda? 7K. Beatrix hariç hepsini agresif oynayabilirim gibi duruyor. Lan oğlum ne oldu? Gusion Q'yu birine tutturmuş, ona gitti. Ulan Gusion bir tane kill alacaktım. Onu da tuttum başkasına verdin ya. Açar mıyız orayı? Açamayız çünkü şey yok. Tamam, güzel kuleyi açtık. Beatrix çok fazla vuruyor ya. Aşırı derecede fazla vuruyor. Diğer Lord'u bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Трудно смириться с унижением.
Support gibi yine Ling oynuyoruz anasını satayım. Bunu da alalım. Bir şey diyeyim mi? Cidden benim gözlerim görmüyor uykudan uyandığım için.
У моей свободы была цена.
Kendime gelmem gerekiyor.
Плохо.
Ama cidden oyunun bu halini çok sevdim abi. Hani neredeyse tank metası falan da bitti.
Этот парень не победил, просто его избрали.
Yatmayın ama. Lord vardı. Ama sıkıntı yok. Kufra ile beraber bir şeyler yaparız.
Трудно смириться с унижением.
Имя дракона рожденного определило его судьбу.
Güzel. Kuframız çıktı.
Позор сделал меня изгоем.
Ay şurayı iteyim seriden. ADC'ler gelsin. Lord'a girelim. Ben bu arada keşke çarpı erken atsaydım. Roger çarp atmaz diye atmadım.
Этот клик второй раз повторять не буду.
Yarı dedim atma olasılığı var bu kadar agresif oynadığına göre. Orada kötü oldu. Hem maviyi verdik. Neyse Lord'umuzu da aldık. Güzel güzel.
В холодном оружии нет ничего хитроумного, но оно всегда работает.
9K farm var. Şunu satacağım. Otomatik olarak para kazandığımızda dev kemeri alalım. Pardon dev kemeri demişim. Şunun ismi neydi? Ares kemeriymiş.
Слыхал, что некий герой назначил за мою голову награду.
Kanka Kufra'nın agresifliğiyle ben bir şeyler yaparım diyecektim.
Этот парень не победил, просто его избрали.
Ah be, kötü tutuldum orada. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Ling nerf'le ama hasar olarak hala hasar atabiliyor. Ben bu oyunda pek fazla bir şey yapamadım. Onun sebebi de biliyorsunuz. Maç agresif döndüğü için pek fazla bir şey olmuyor. Ufaktan bir hasar tablosunu göstereceğim. Çok hasar vurduğumu da düşünmüyorum ama. Öyle geleyim. 7.7 KDA'mız var. İyi güzel oynadık bence. 8 tane de asistimiz var. 37K'da hasar vurmuşuz. <laughs> Kufra'yla aynı vurmuşuz. Ama cidden Ling hala metada arkadaşlar. Neyse agalar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.